Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Domuzlarla konuştuk şu anlık. Öf, tamam devam edelim. Tamam tamam. Ee, ne oluyor lan, nereye gidiyoruz? Orada bir şey kaldı.
Ne? Hazır
Nerede gidiyoruz?
Şöyle bir yerde ormanda
Tamam ya. Salih bütün işleri de bize bırakıyorlar ya.
Odun, beton da iyi olmaz mı? Şu saman mı? Ne bu? Saman.
Sadece saman mı?
Şunu alalım. Ee, saman samanlar. Hop, şunu alalım.
Ya arkadaş.
Salih
Çok sıkıcı oldu ya.
La sen nereden geldin? Üf, tamam çantamız doldu.
Lan sen nereden geldin? Siz nereden geldiniz lan? Gidin lan.
Çanta. Hangisi ki bu samanları istiyor? Of, şimdi bunları hepsini mi yapacağız?
Aldım mı?
Getir lan şunu. Of.
Salih bu çok uzun sürer ya. Gel başka oyuna girelim. Sıkıldın mı?
Hadi gidelim
Başka oyuna girelim.
Hadi başka oyuna gidiyoruz.
Yeniden canlandı. Ha, geldim. Bekle bir sana bir şey göstereceğim. Bir bekle.
Hey, bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your jet.
Şuş. Tamam zaten oyunu bitirmişler. Ama yeni geldi. Tamam o zaman bekle.
Önce ışınlanmamı yapayım. Çıkacağız. Arkadaşlar bugün Roblox'ta bugün Roblox'ta e, oynadığımız on ikinci bölümdeki aynı oyunu oynayacağız. Evet, bildiğiniz gibi on ikinci bölümde bu oyunu oynamıştık. İzleyenler varsa hatırlar. Bu oyunda bir tane hacker bizi kovalayacak ve biz ondan kaçacağız. Görevleri tamamlayarak oyunu bitirmemiz lazım. yirmi sekiz saniye sonra oyun başlayacak. Oo, kedi var burada. Kedi konuşuyor mu lan? Oha, kedi konuşuyor lan. Çüş. Dışarı çıkabiliyor muyuz? Oha, dışarı çıktım. Oha çüş, dışarı bak. Hmm.
Çok garip.
Burada bir ev var, içine gireceğim. Selamünaleyküm, kimse var mı? Neyse gel devam edelim. Koş. Tam oyunumuz başlıyor. Umarım Cookit gelir. Bu ne lan? Jason. Hayır Jason çok kötü ya. Of Salih bu sensin değil mi? Ha bu sensin, evet gel hadi. Din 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 din. Din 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 din. Jason nasıl bir şey lan? Bu ne? Aa bu çok güzelmiş. Ya bunun önünde fotoğraf çekerim. Tamam boş ver. Abi Jason! Jason! Abi Jason abi git. Hayalet burada. Hayaletler geri geri kaçıyoruz. Biliyorum.
Salih de sesi.
Salih hatırlattı Cookit'i tanıyorum. Orada mı?
Din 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 din.
Abi Cookit de var. Abi Cookit geldi. Ha Cookit gitti. Abi Jason beni kovalıyor. Abi Jason seçim beni. Abi setim kaldı. Abi benim öldüm ama orada ya. İkinci kez, üçüncü kez öldüm ama.
Nerede ki çocuk? Ha burada.
Arkadaşlar zamanı ileri alacağım. İki saat izlemenize gerek yok Salih'i. Tamam Salih nasıl istiyorsa zamanı ileri almayacağım. Abi benim yanımda duruyor hep de ya. Çok kötü bir insansın biliyor musun? Sen çok çirkin olmuşsun. Durdurmadım ya. İzleyiciler nasıl? Arkanda arkanda.
Adam siren gibi ötüyor sayın seyirciler. Ambulans sireni. <laughs> Ambulans sireni on iki hali. Arkanda. Arkanda. Çocuk ambulans sireninden daha beteri oldu sayın seyirciler. Ambulans sireni. Ambulans sireni arkanda, ambulans sireni. Ambulans sireni arkanda. Ambulans sireni, ambulans çabuk. Ambulansı yetişiyorlar arkadaşlar. Abi arkada ambulans amca geliyor. Ambulanstan korkan ikinci kardeşimiz. Arkanda arkanda koşuyor. Abi adam zavallı neyle koşacak ya? Kumkit geliyor arkanda, Geoshop geliyor, Jensen geliyor. Yüzde elli canı kaldı. Ben ne yardım edeceğim ki? La elli elli altı. Doktor orada, doktora git. Yukarıdaydı. Neyse arkadaşlar, bu videoyu durduracağım. Biraz hızlıca geçelim. Salih zaten öldü. Biraz siren gibi ötüyor arkadaşlar. Hemen ileri alıyorum. Salih der gibi bir oyuna girmek istiyor. Hadi gidiyoruz. O istemiyormuş. Tamam, geri geldim. Evet. Şu anda Salih'i biraz on iki dakikalık video için otuz sekiz saniye beklememiz için ileri almay ileri alacağım hemen. Siz hemen öyle bakmayın diye. Hadi geçelim ileri. Evet arkadaşlar, hayatta kalanlar burada. Evet. Şimdi lobiye geri dönüyoruz. Tamam, size ileri alacağım. Hemen ileri aldık arkadaşlar. Sizin için. otuz sekiz saniye beklemeyin diye direkt ileri alıyorum yine. Arkadaşlar sekiz saniye sonra oyun başlıyor. Hazır mısınız? Oyun başlayacak. Arkadaş Salih kafayı yedi. Salih miyav miyav taktı kafasına. Hayır ya. Justin yine mi? Biz... Ölürsem, öl ölmezsem abone olacaksınız. Tamam mı Salih? Ben de bilmiyorum. Salih ölürsem bir çekil oradan. Abi ben seni... Vallahi de. Abi beni öldürme lütfen. Ya ben sana ne ben ne yaptım sana be? İnsanlık kalmadı bu dünyada vallahi.
Abi
Ben olursam seni ilk önce öldüreceğim. Böyle bir yere saklansam güzel olacak. Abi niye gri oldun ya? Ben şuraya saklanacağım. Şurada saklanacağım ben. Nasıl görüyorsun lan? Şuraya göz.
Neredesin? Abi bırak beni. Abi bu ne bu ne? Abi. Ya yine aynı yere. Abi dur beni bırak lütfen, seni çok seviyorum ben arkadaşım. Evet oradayım. Öldüm öldüm. İyi halt yedim. Sen duvarların arasını görebiliyor musun? Sen duvarların arasını görebiliyor musun?
Hayır.
Ha tamam. Ben zaten senin sayende bayılmıştım.
Öldün mü yoksa bayıldın?
Birazdan öleceğim.
Öleceksin mi? Neredesin?
Zaten sen beni bayıltmadın mı?
Lan neredesin?
Şöyle kaçıyorum.
Baba seni bir görse al.
Abi gerçekten beni görebiliyor musun?
O sen misin? Sen misin?
Hangisi?
İkisi bir şey
Aha.
Ne demek ha ha? Ne demek ha ha? Ne demek ha ha?
Abi sen nasıl bir insan oldun? Ben hep seni korudum. Sevdim. Sen bunu mu yaparsın bana?
Evet.
Senin işini ben. Jeneratörlere az kaldı. İki tane.
Maalesef öldürürüm. Öldürmem gerek. Siz kazandınız.
Oley, ben o değilim. Ben oyun yerindeyim. Şuraya saklansam çok iyi olacak. Abi vallahi Allah rızası için abi, Allah rızası için. Beni öldürürsen game'sin. Ha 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 ha, Salih kaybetti. Ha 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 ha, Salih kaybetti.
Keşke
Olması. Keşke o e, öldürmen o öldürmek olmasaydı.
O kare mi diyorsun? O kare mi diyorsun?
Hayır, keşke e, katil olmasaydım ya.
Evet, çok güzelmiş. Katili vallahi çok sevdim.
Ben katil olmayı hiç güzel değil.
Oha, burada Koket'i çalabiliyor muyuz? iki yüz dokuz yüz Robux'a.
Ben katil değilim.
Nereden alışveriş yapabiliyoruz? Aa, oyun başlıyor. Ya gene mi bu ya?
Yine bu ya?
Bu sefer ben değilim. Sen misin?
Ya bu e, ben valla ben insanım.
Tamam. Ee,
Birisi Cool şeyini attı.
abi adam çözdü bile.
Katil var, katil var. Valla katil.
Sekiz.
La çuva.
Lan.
Şunu şöyle yaparsam, şunu şöyle yaparsam, şunu şöyle, şunu şöyle.
Hmm.
Ha, anladım.
Burada. Valla orada.
Valla ben çözemedim abi, sen çözersin.
Allah orada. Orada.
Abi sen işin biter mi?
Abi en iyisi saklanmak. Hayır.
Saklanma ya gerçekten harbi.
Vallahi ya çok sıkıcı.
Hmm.
Acaba burada neler olur?
John Doe nerede? Oradaki sen misin? O öndeki. Abi John Jones geliyor. Abi senin yapacağın işi. Oyunun yapacağı. Oyunun yapacağı işi. Amına koydum. Abi. Abi işim bitiyor abi. Abi Salih. Salih işim bitiyor.
Ha.
Ha videoya devam ederken abone olmayı unutmayın. Önce kazandım çünkü. Abi işim işim bitiyor. Abi gelme abi, vallahi yapma abi. Abi.
Arkadaşlar böyle farklı sesler çıkartmamı istiyorsanız çok komik oluyor. Bekle size göstereyim. Sesim çok değişik oluyor.
Aa, demek güzelmiş. Şaka yaptım. Ay bu ses ne?
Çok güzel oldu. Ama bu çok garip oldu ya. Ama bu çok güzel oldu. Çok güzel seslerim var işte. Böyle sesler çıkarıyorum işte.
Sesini normal yap.
Yapmaya çalışıyorum. Tam oldu. Arkadaşlar çok komik sesler çıkartıyor benim mikrofon. Çok komik sesler çıkartıyor. İstediğiniz sesi bana söyleyin. Salih alarmı sayın seyirciler. Salih alarmı, Salih alarmı, Salih alarmı.
Allahu Ekber.
Yüzde seksen canım var. Video durdurayım mı?
Yok yok.
Kazandılar.
Evet kazandı.
Tamam ama siz like atıp abone olmayı unutmayın bana. Çünkü önceki oyunu kazandım. Salih beni yakalayamadı. Salak Salih beni yakalayamadı. <laughs> Hop.
Hepsiz sabah.
Ya şaka yaptım, şaka yaptım. Gel gel gel. Korkma korkma, sana bir şey yapmayacağım. Şimdi katil ben olursam önce Salih'e dalacağım arkadaşlar.
Alırsan ben değilsin adam.
Tamam o zaman dalacağım sana. Bu robota nereden bastım ben?
Şaka yaptım lan.
Ben de sana aynısını söylemiştim, sen yap.
on beş, on dört, on üç, on iki.
Abi ben hayatımda hiç katil olmadım ha.
Çünkü zorundaydım. Öldürmek zorundaydım.
Valla ben olsaydım sana yapmazdım ama sen kaşındın. Ya hayır ya.
Kaçınmadım. Öldürmek zorundaydım.
Niye? Gerçekten beni öldürmek zorunda mıydın? Bak Kokit'in.
Evet.
Kokit'in.
Herkesi öldürmek zorundaydım.
Ben niye taşla dönüştüm? Kokit babasıyım ben. Kokit'in babası nerede ki? Hayalet burger. Salih sen neredesin? Ama John geliyor, John Wick geliyor, John Wick geliyor. Abi ben noob olmaktan sıkıldım ama yani. Kokit? Kokit? Abi burada Kokit var. Ee, ben başka zaman geleyim, tamam mı? Salih o sen misin? Salih abi dur. O sen misin? Salih bu sen misin?
Senin yanındayım.
Katil nerede lan? Aa, oradasın, gördüm seni, arkadaki noob.
Yerinde dur, yerinde dur, yerinde dur.
Buradayım. Abi senin yapacağın oyunu. Yüzde İki canım. Bloxy Cola belki işe yarar.
Bu kolay.
İçtim zaten, bir şey yaramıyor. Monster Burger'ı da yiyorum. Salih alarmı, Salih alarmı. Abi bir yere saklanmam lazım. Kokidi gördüm az önce. Abi sesin gidip geldi. <laughs> Evet, çok komik. Şaka şaka. Burada mısın sen?
Ben öldüm, ben öldüm.
Allah rahmet eylesin. Lan. Abi burada bir yerde gibi geliyor bana.
Lan ne oluyor?
İşim bitiyor sonra. Beni izliyor musun?
Evet.
Arkadaşlar Salih'in ölmesi... Nerede çıkacağım lan? Şerefsiz geliyor. Hop şerefsizi hop elimine ettim.
E yok pizza var, orada pizza var. O ne?
Nerede?
Orada.
Buradaki. Abi bir dur la, bir git lan. Abi git lan. Abi bir dakika kalıyor abi, bir yere kaçmam lazım. Abi sen bana kafayı taktın ama. Gittim ya. Abi sen kafayı bana taktın abi. Abi kafanı bana mı taktın senin? Abi şuna. Abi ben yapamıyorum. Ha senin yapacağın abi. İki dakikada ölürüm ya. Öf arkadaşlar öne alıyorum ben ya. Bıktım bu oyundan ya. Öne çıkıyoruz. Arkadaşlar mikrofonun şarjı bitti. Salih. Mikrofonun şarjı bitti.
Ee, tamam bitir videoyu.
Tamam arkadaşlar o zaman görüşürüz ve seni bekliyorum ulan, söylesene. Arka Bye bye arkadaşlar.
Bye bye.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Size Enderman peluşu ve Enderman kanadı vereceğim. Bye bye.
Bye.